Selam arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün annemin senesi olduğu için bir irmik helvası kavurdum ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle irmik helvamız için 250 gram tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağı tencereme aldım. Eridikten sonra içerisine de 100 gram kadar şam fıstığı ekledim. Daha sonrasında bunun biraz kızarmasını sağladıktan sonra bir paket 500 gram irmiği de içerisine ekledim arkadaşlar. Sonrasında irmiğim iyice kavrulana kadar da güzelce kavurdum. Bu arada irmiğim kavrulurken de kenarda 2 bardak süt, 2 bardak su ve 1 bardak da şekeri erittim. İçerisine de bir paket şekerli vanilin attım arkadaşlar. Ara ara onu karıştırıyorum yan tarafta. Şekerin iyice erimesi için şerbetini soğuk bir şekilde yaptım. Bu arada videoyu izlerken eğer annem adına da bir dua okumayı bana esirgemezseniz çok sevinirim. Annemin adı da Aysen Ersüzen Cankara arkadaşlar. Dualarınıza talibim. Evet, burada daha kavurmaya devam ediyorum arkadaşlar. Her aşamasını çekmeye çalıştım. Her renk değişimini çekmeye çalıştım. Daha sonrasında anneme özel yaptığımız için bunu az sonra kızım da gelecek. Kızımdan da karıştırmasını istedim. Onun da bir eli değsin istediğim için. Evet, şu anda helvamızı kavurmaya devam ediyorum arkadaşlar. Evet, şu an hala devam ediyorum. İlk defa bu şekilde dışarıdan kayıt yapıyorum arkadaşlar. Umarım başarılı olmuşumdur. Evet, kızım da şimdi geldi. Kızım da şu anda kavurmama yardımcı oluyor. O da şu anda kavuruyor. Evet. Şöyle kapımızı kapatalım. Dışarıdan sesler geliyor. Evet, şimdi iyice kavurduğum şerbetimi, helvama arkadaşlar. Şerbetimi çok yavaş ekliyorum. Çünkü birden gördüğünüz üzere kabarma yaptı. O yüzden dolayı yavaş yavaş temkinli olarak ekledim ki sıçramaması adına. Evet, şu anda yavaş yavaş ekliyorum. Ve sonuncu olarak da eklemeye devam edeceğim. Sonrasında bu şekilde pişirmeye bırakacağım arkadaşlar. Evet. Şu anda bütün şerbetimi ekledim. Evet, artık pişirmeye devam edeceğim. Suyunu çekene kadar da karıştırarak pişirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Eğer kanalıma ilk defa geliyorsanız da kanalıma abone olup yorumlarınızı da aşağıda benimle paylaşmayı lütfen unutmayın diyorum.